Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Counter Strike oyununu oynayacağız. Oldu mu sence? Olmuştur. Hadi başlayalım. İlk bunları yazmamız önemli.
Niye önemli?
Çünkü bunlar ıskalamamızı sağlıyor. C, C, C. Civar liste yaptık mı biz? Bir daha yapalım. Sonra Connect kırk altı nokta yirmi nokta on beş nokta doksan dokuza giriyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar elim kaşınıyor. Adamların kokusunu şimdi bile mi aldım? Yine mi?
Ana, dün de böyle oldu.
Neyse, sıkıntı yok.
Ben başlayacağım mı?
Adamların... Sen mi başlayacaksın?
Hı hı.
Sonra sen başla.
Tamam.
iki üç dakika bir oynayalım. Ay. Böyle gülüşüm yok tabi arkadaşlar.
Geberecek kesin.
Ne yapıyorsun lan orada kaba?
<laughs> Demedim.
Aha, ben senin bu... O o o.
<laughs> Geberirsin inşallah.
Lan ne yapıyorsun lan orada? Hıyarın tohumu.
<laughs>
Oha, adama bak ya. Ne yapıyorsun lan orada?
Bir de ölüyormuşsun.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan orada? Hı hı hı. Çakayım mı lan sana?
<laughs> Yine geberdi.
Bunlar bana çakıyor. Arkadaşlar bugün benim <laughs> bilirsiniz. Da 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 da. Bak kafaya eşattan attım. Salladım tuttum. Ne yapıyorsun lan orada? Kabak.
<laughs> Dünkü gibi yine güleceğim.
Çıksana lan. Aha geçtik ge.
<laughs> Yine geberecek.
Medik. Şurada adam var da benim ağzıma sıçacaklar.
<laughs> Küfür etme lan.
Aha orada.
<laughs>
Aha da şurada. Gebe. Adam bombayla.
Dün de böyle olduydu.
Burada yer yok mu ya? Da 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 da. Gebe amına.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım, böyle gülmüyorum tabii. Lan geber geber. Ah, ah, öküz.
Nasıl bir bir o?
Lan ben sen var ya, senin düşmanlarını.
Ya düşman mısınız nesin? Arkadaşlar dün süper oynadım, bugün bok gibi oynadım. Da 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 da.
Dün bir tane adam öldürebildim ben.
Şimdi arkadaşlar diğer arkadaşa vuruyoruz arkadaşlar.
İki tane arkadaş niye dedin öyle?
Ben de bilmiyorum ki. İlerle bebeğim.
Yapma. Ne oluyor be?
Ve sen tay.
Ne oldu?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba mı? Ben niye diyorum bunu? Sen desene oğlum. Um, arkadaşlar bu hapı yuttu şimdi. Haydi gidelim.
Niye? Sıkmaları sen yap lan. Ben yapamam.
Tamam.
<laughs> Ben geberdim.
Sen sadece V'ye bas. Şunu yani şu.
Ne?
W. Ha. Adam. Kafaya headshot çakanı. Ne oldu? İstiyor musun?
Hı?
Bak. Orada değil, devam.
Ha?
Oğlum. Ben senin düşmanlarım. Orada oğlum, orada orada siyah yeri görmüyor musun? Bak orada la, orada la, orada. Aha! Bak yirmi bir can işlettin. Tebrikler. Arkadaşlar belli. Bu hapı yuttu.
Niye burada yutuyorum yapı?
Geberip duruyorsun çünkü.
Sana göstereyim.
Nereye vuruyor?
Hı. Kim vurdu beni?
Geber hemen zaten. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çünkü on dakika geçmemesi lazım.
Yine geberdim. Allah cezanı.
Arkadaşlar beğendiyseniz abone olun ve like atın. İyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kal. Dileğiyle kutlarım sizi.